Parayı geri getirdi. Ferhat kolay kolay içeriden çıkamayacakmış. Ben de madem öyle Güney kullansın, işini görsün dedim.
Ya anne sen niye karışıyorsun ya? Ben söyletiyorum zannedecek.
Söyledim de fena mı ettim? Ha? Onun da aklına yattı zaten. Bak biraz alttan alırsan işin olacak oğlum.
Ya tamam kapat kapat ben arıyorum şimdi onu.
Duştan çıktı, uyumuştur şimdi. Sonra konuşursunuz, arama. Aman oğlum ne olursun huyuna git. Ya o para senin elinde olsun ki kullanabilesin. Onun elinde çarçur olup gidecek. Abin seni merak ediyordu. Ben de haber vereyim dedim.
Ver bakayım bana bana. Ver bir sesimi duysun, içi rahat etsin, ver. Alo.
Merhaba.
Oğlum Güney. Uyuma git. Handan Hanım'ın sözünü dinle.
Kuzey. Bak benim o paraya çok ihtiyacım var.
Yok sana para mara.
Babana öyle söylemedin ama.
Duydun mu beni? Para mara yok, cezalısın sen.
Ya gerizekalı zaten yirmi bini benimdi.
Onu benim başımı yakarken düşünecektin. yirmi bini tazminat olarak sayıyorum. Bak bunun önceki hesaplarla falan bir alakası yok. Duydun mu beni? Bu sadece dün gecenin tazminatı.
İşi olmayacak çocuğun.
Çok da derdimdi.
Merhaba. Can Bey, Barış Bey'in odasındaymış. Laptopunu istedi. Ne oldu?
Yok bir şey. İyi misin?
İyiyim, çok iyiyim hem de.
Memnun musun işinden?
Alıştım, öğrendim iyice işi. Sen pek iyi görünmüyorsun ama ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok. Yok bir şey. İyiyim.
Öğlen yemeğinde nereye gidiyoruz?
Düşünürüz. Ha, merhaba Cemre.
Merhaba.
Anneciğim, Can Bey'in asistanı Cemre.
Merhaba Cemre.
Sizinle de karşılaşamadık. Başsağlığı dileyemedim, başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Çok şıksın.
Sağ ol, sen de.
Buyurun Banu Hanım.
Can Bey beni bekliyor. Görüşmek üzere, iyi günler.
Yarın Güney Bey'le Berlin'e gideceğiz. Uçak biletimizi ve otelimizi ayarla.
Görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim. Mail mail üstüne. Adamlar müthiş ilgili. Ne oldu? Senin canın mı sıkıldı? Artık görüntüye alış. Onunla şirkette her karşılaştığında böyle yüzün düşecekse yandık biz. Adamlar çok hevesli. Gel oku şunları.
Teşekkür ederim.
Bunu da Serkan Bey bıraktı dış kaynaklardan.
Tamam, sağ ol. Neler olmuş dün gece? Cemre? Güney'in kardeşi yine olaylara karışmış.
Aa.
Haberin yok mu senin?
Yo, ne olmuş?
Vallahi karışık biraz. Uyuşturucu falan da karışmış olaya galiba.
İnanmıyorum, yok.
Güney'e sor, o anlatsın sana.
Tamam.
Bu herif bela Güney'in başına. Bize de bulaşmasın da.
Tamam Banu Hanım. Banu Sinaner ve Güney Tekinoğlu. Evet. Tek oda lütfen. Aa, pardon bir dakika. Cemre. Ebru Hanım seni görmek istiyor odasında. Transferi de organize edelim.
Evet.
Beni istemişsiniz.
Gel bakalım. Atilla'nın odasını boşaltırken buldum bunları. Hoş resimler.
Teşekkür ederim.
Çalışanları yeni yeni tanıyorum. Hikayelerini öğreniyorum. Bu fotoğraflarda senin hikayenin birer parçası. Değil mi? Sen de dursunlar.
Teşekkürler.
Bu kadar.
Alo.
Kuzey, dün gece bir şeyler olmuş, şimdi duydum. Ne oldu?
Ya sorma bir şey.
Soruyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.